Törenimize hoş geldiniz. Kutlama programını arz ediyorum. Atatürk Anıtı'na İlçe Emniyet Müdürlüğü çelenginin sunulması, Ulu Önder Atatürk ve aziz şehitlerimizin anısına bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması, İlçe Emniyet Müdürlüğümüz adına Komiser Yardımcısı Ebru Coşut'un günün anlam ve önemine binaen konuşmaları. İlçe Emniyet Müdürlüğü çelenginin sunulması. Sizleri Ulu Önder Atatürk ve aziz şehitlerimizin anısına bir dakikalık saygı duruşu ve devamında İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum. İlçe Emniyet Müdürlüğümüz adına günün anlam ve önemine binaen konuşmalarını yapmak üzere Komiser Yardımcısı Ebru Coşut'u kürsüye davet ediyorum.
Kutlamalarının haklı gururunu yaşıyoruz. Bu sevinci, heyecanı birlikte paylaşma nezaketi gösteren sizlere şahsım ve mensubu olmaktan gurur duyduğum teşkilatım adına saygı ve şükranlarınızı arz ediyorum. Türk Polis Teşkilatı bu görev ve sorumlulukları bakımından ülkemizin en köklü, en temel kurumlarından biridir. Şartlar ne olursa olsun güler yüzlü, şefkatli ve her zaman milletimizin emrinde görevimizi yerine getirmeye kararlılıkla devam edeceğiz. Bu vesileyle tüm teşkilat mensuplarımızın ve fedakar aileleri 177. kuruluş yıl dönümünü kutluyor, aziz şehitlerimizi bir kez daha rahmet, minnetle anıyor, mutluluk ve başarılar diliyorum.